Doğada gerçekleşen su döngüsü ile ilgili diyor aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? Arkadaşlar su döngüsünün aslında iki tane çeşidi var diyebiliriz. Bir büyük devir var. Yani canlıların görev almadığı bir devir var. Bir de canlılar arkadaşlar görev aldığı bir devir var. Ne demek istiyoruz? Arkadaşlar bakın denizlerden, göllerden, deniz ve göllerden, durgun sulardan filan e, buharlaşmayla beraber ne oluyor? Atmosfer arkadaşlar su buharı karışıyor. Daha sonra arkadaşlar bu yükseldikçe e, soğuyor ve yağmur, kar dolu şeklinde arkadaşlar yoğunlaşıyor. Tekrar yeryüzüne ulaşıyor. Yağmur, kar ve dolu. Arkadaşlar burada canlının bir fonksiyonu yok. Sonra arkadaşlar bu su ne oluyor? Tekrar akarsularla beraber bu durgun sulara taşınıyor. Burada arkadaşlar canlının bir fonksiyonu yok. Ama diyelim ki başka bir devirde ne oluyor? Su devrinde suyu kim kullanıyor arkadaşlar? Üreticiler kullanıyor. Peki ne yapıyorlar suyu arkadaşlar? Bakın hidrojeni besinin yapısını katıyorlar. Organik maddenin yani. Oksijeni de atmosfere veriyorlar. Daha sonra tüketiciler ne yapıyor arkadaşlar? Bu besin ve oksijeni alıyor. Tekrar hidrojenle oksijeni birleştirip ne yapıyor arkadaşlar? Su oluşturuyor. Suyu arkadaşlar tüketiciler bakın doğrudan kullanabilir. Hidroliz filan değil mi? Üreticiler arkadaşlar solunumla beraber işte buharlaşma, terleme daha doğrusu atmosfere su buharı filan verebilir. İşte bu da arkadaşlar canlıların görev aldığı su döngüsünü özetlemiş hali diyebiliriz. Bakalım diyor ki su döngüsü güneş enerjisi. Evet burada arkadaşlar buharlaşma da özellikle ne yapıyor? Güneş enerjisi kullanılıyor. Yer çekimi arkadaşlar tabii ki suyun yeryüzüne ulaşmasında etkili. Bu doğru. Canlıları gerçekleşen oksijenin solunum ve terleme diyor olayları atmosfere su buharı verilmesini sağlar. Evet. Oksijenin solunum formülü neydi arkadaşlar? Besin artı oksijen eşittir karbondioksit artı su değil mi? Bakın su ne oluyor? Atmosfere veriliyor. E terleme ile beraber ne oluyor gene? Su arkadaşlar atmosfere veriliyor. Bu doğru. Diyor ki atmosferdeki su buharının soğuk havayla karşılaşması yoğunlaşmasına neden oluyor. Evet, burada bahsettiğimiz arkadaşlar yağmur, kar dolu şeklinde yeryüzüne ulaşıyor. Yağışlar diyor atmosferdeki suyun yeryüzüne inmesini sağlıyor. Evet, söyledik. Canlıların bulunmadığı bir doğa parçasında su döngüsü tabii ki oluyor arkadaşlar. Gerçekleşmez diyor. Cevabımız Edirne olacak. Karbon döngüsündeki diyor olaylardan hangileri abiyotik faktörler etkisiyle gerçekleşir? Biyotik ne arkadaşlar? Canlı. Bakın biyotik, canlı faktörler. Abiyotik faktör ne demek? Cansız faktörler. Bize diyor ki hangilerinde canlının fonksiyonu yoktur diyor. Havayla temas eden kayaçlar diyor aşınması, bakın rüzgarla beraber aşınması, işte ısınma, soğumayla beraber çözülmesiyle içerdikleri diyor karbon okyanuslara ve atmosfere karışması. Arkadaşlar bakın e burada da canlının bir fonksiyonu yok değil mi? Abiyotik faktörleri oluyor bu olay.
Karasal ortamdaki bitkilerin atmosferden karbondioksit alıp kullanması. E, bitki diyor zaten. Ne var burada? Canlı var değil mi? Dolayısıyla burada arkadaşlar canlı e, görev almış oluyor. Ölü bitki ve hayvan atıklarını diyor topraktaki ayrıştırıcılar. Kim oluyor bunlar? Bakteriler ve mantarlar oluyor bazıları yani. Dolayısıyla ne oldu gene burada arkadaşlar? Canlının fonksiyonu olmuş oldu. Cevabımız Adana olacak. Canlılarda gerçekleşen diyor olaylarından hangileri atmosferdeki karbondioksit ve su buharı miktarının artmasına neden olabilir? Şimdi arkadaşlar oksijeni solunum demiş. Hemen reaksiyonu yazalım. Besin artı oksijen eşittir karbondioksit artı su artı A T P artı ısı değil mi? Bakın hem karbondioksit hem de suyun artması neden oluyor. Bize onu soruyor zaten. Bunu söyleriz. Fotosentezi yazalım. Karbondioksit artı su eşittir besin artı oksijen. E ne oldu? Bu karbondioksit su kullanıldığı için bunlar tabii ki azaltır değil mi? Artırmaz. Bu yanlış olur. Terlemeyle beraber arkadaşlar ne veriliyor atmosfere? Su buharı veriliyor. Karbondioksit ve su diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar karbondioksit çıkışı olmaz ama su çıkışı olmuş olur. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Aşağıdaki grafik diyor bir bahçeden yağmurdan önce ve yağmurdan sonra alınan eşit miktardaki diyor toprak örneğinde bulunan nitrifikasyon ve denitrifikasyon bakterisi sayısı ile topraktaki nitrat ve atmosfere verilen azot gazı miktar değişimini göstermektedir. Grafikteki değişimlere göre hangileri yapılamaz? Arkadaşlar nitrifikasyon bakteri bakın yağmurdan önce fazla, denitrifikasyon daha azken yağmurdan sonra tam tersi oluyor. E, nitrat bakterileri, nitrit bakterileri arkadaşlar zaten nitrifikasyon bakterileri ya, bunların faaliyetiyle nitrat oluşuyor. O yüzden arkadaşlar bakın nitrat miktarı fazla yağmurdan önce. Denitrifikasyon bakterisi ne yapıyor arkadaşlar? Azot gazı oluşturuyor bir dizi reaksiyonla beraber. Dolayısıyla bakın bunların miktarı artınca da azot gazı miktarı artmış. Ee, bakalım diyor ki bize hangileri yapılamaz? Nitrifikasyon bakteri oksijenli, denitrifikasyon bakteri oksijensiz solunum yapar. Bu nasıl anlarız arkadaşlar? Şimdi bakın yağmurdan önce toprakta ne var? Gözenekler var. Yağmurdan sonra ne oluyor? Gözenekler arkadaşlar e, suyla doluyor ve oksijen miktarı azalıyor. Bu gözeneklerde oksijen var. Dolayısıyla oksijen miktarı azaldığı için bakın nitrifikasyon miktarı, bakterilerin miktarı azalıyor. E, denitrifikasyon bakterileri arkadaşlar artıyor. Denitrifikasyon bakterilerinin oksijensiz solunum yaptığını, nitrifikasyon bakterilerinin arkadaşlar oksijenli solunum yaptığını buradan söyleyebiliriz. Yağmur öncesi diyor atmosfere verilen azot miktarı yağmur sonrası atmosfere verilenden diyor azdır. Evet, daha azdır. Yağmurdan sonra daha fazladır. Bu da doğru. Diyor ki nitrifikasyon bakteri ototrof, denitrifikasyon bakterileri heterotrof beslenir. Arkadaşlar bu grafikten buna ulaşamayız. Cevabımız Ceyhan olacak.
Sucul bir ekosistemde diyor hangileri fitoplanktonlar görev alır? Şimdi arkadaşlar fito, fotodan aklınıza gelsin. Ne bu arkadaşlar? Bakın sularda e, fotosentez yapabilen mikroskobik canlılar arkadaşlar, verilen genel isim bu. Yani fotosentez yapıyorlar ve besin üretiyorlar diyebiliriz. Diyor ki ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürmesi. E zaten fotosentez yapıyorlar dedik. Karbondioksit ve suyu birleştirip değil mi? Besin artı oksijen üretiyorlar. Bunu zaten yapmış oluyorlar. Sudaki oksijen ve karbondioksit miktarının dengelenmesi. E, üreticiler e, karbondioksit ve suyu kullanıyor. Tüketiciler de arkadaşlar bunu üretiyor derken bu şekilde bir denge oluşuyor. Bunun dengelenmesine tabii ki görevi var. Diyor ki su diplerindeki organik atıkların sindirilmesi. Arkadaşlar atık deyince hemen ne yapacaksınız? Ayrıştırıcı aklınıza gelecek. Ayrıştırıcılar kimlerdir? Bazı bakteriler ve bazı mantarlardır. Bazı mantarlar. E ne oldu? Bunlar heterotroftur zaten değil mi? Ama ne dedik bakın? Fitoplanktonlar nedir? Fotosentez yapıyorlar. Üreticidir. Bunlar arkadaşlar burada görev olduğunu söyleyemeyiz. Cevabımız ne oldu? bir ve iki yani Bursa oldu. Doğaya atılan diyor azotlu organik atıklarda bulunan azotun bitkiden topraktan alabileceği forma getirilmesi sürecinde diyor. Bakın diyelim ki doğaya atılan azotlu organik atık diyelim. Azotlu organik atık. Kim arkadaşlar devreye giriyor hemen? Saprofitler devreye giriyor. Saprofitler ne yapıyorlar arkadaşlar? Ee, organik atıktaki azotu amonyak olarak açığa çıkartıyorlar. Amonyak zehirli arkadaşlar, bitki tarafından kullanılamaz. Bu neye dönüşmesi lazım? Bitkinin kullanabileceği tuzlara dönüşmesi lazım. İşte nitrit bakterisi ne yapıyor? Bunu arkadaşlar nitrite çeviriyor. Nitrat bakterisi ne yapıyor? Bunu arkadaşlar nitrata dönüştürüyor. Nitrat bakterisi. Bitki arkadaşlar toprakta ne yapabilir? Bu e, nitratı kullanabilir. Üreticiler. Arkadaşlar üreticiler aynı zamanda amonyum da arkadaşlar topraktan kullanabiliyor. Amonyum olarak da kullanabiliyor. Üreticiler arkadaşlar tüketiciler alıyor, bakın yiyor. Derken tüketiciler azotlu organik atık atıyorlar. Üreticiler arkadaşlar toprağa azotlu atık atmış oluyorlar. Peki topraktaki azot havaya nasıl geri gidiyor? Burada arkadaşlar denitrifikasyon dediğimiz olay, denitrifikasyon bakterileri yapıyor. Topraktaki bağlı azot arkadaşlar atmosferdeki e, azot gazına dönüştürüyor. Döngüyü tamamlayalım. Hazır başladık. Arkadaşlar atmosferdeki azotu da e, baklagillerin köklerinde yaşayan azot bağlayan bakteriler, azot bağlayan bakteriler, başka şimşek ve yağmurlarla beraber toprağa azot bağlanıyor. Şimşek ve yağmurlar derken arkadaşlar toprakta ne oluyor? E, azot oluşuyor diyoruz. Toprağa tekrar bağlanmış oluyor toprak diyelim.
Bize neyi sormuş bakın? Doğaya atılan azotlu organik atıklarda bulunan diyor. Yani şuradan başlayın diyor. E, ne olacak o zaman? Şuradan başlayacağız. Nereye kadar gideceğiz? Bitkinin alabileceği forma getirilmesi. Yani nitrata kadar gideceğiz. Önce saprofitler değil mi? Yani bir, sonra nitrit bakterisi. Bu iki olacak. Sonra nitrat bakterisi. Bu da arkadaşlar üç olacak. Cevabımız iki bölü üç yani Ceyhan olacak. Aşağıdaki şekilde diyor doğadaki karbon döngüsü gösterilmiş. Güzel, diyor ki bu döngüde gerçekleşen olaylarla ilgili diyor hangisi yanlıştır? Bir bakalım arkadaşlar. Bakın gündüz e, buradaki evin bacasından atmosfere karbondioksit karışıyor. Fabrikalardan bacaların arkadaşlar yanma reaksiyonuyla bakın havaya karbondioksit karışıyor. Demek ki C neymiş? Yanmaymış. Burada arkadaşlar bir tane ne var? At mı bu? Evet. Diyelim ki ne oluyor? Bundan bakın B havaya karbondioksit karışıyor. Bu da arkadaşlar nedir? Solunumdur değil mi? Bakın oksijenli solunum. Solunum havaya karbondioksit karışıyor. Burada ne var? Mantar mı bu? Evet. B gene bakın solunumla havaya karbondioksit karışıyor. E, burada arkadaşlar üretici var. İşte bitki var. Bitki havaya bakın solunumla karbondioksit verebilir. Bakın A'ya dikkat edin. Gündüz arkadaşlar e, havadaki karbondioksiti bitki kullanıyor. A nedir o zaman? Fotosentez. Fotosentez. Demek ki B neymiş arkadaşlar? Oksijenli solunum. Oksijenli solunum A fotosentez. Fotosentez. E, C'de nedir arkadaşlar? Yanma reaksiyonu. Yanma olayı. Havaya karbondioksit karışıyor. E, gece ne olmuş arkadaşlar? E, gece tabi fotosentez yapılamıyor. Bakın A'yı buradan silmiş. E, solunumla tabii ki havaya karbondioksit veriliyor gene. E, aynı şekilde bakın buradaki tüketici de gene havaya karbondioksit veriyor. Gene aynı şekilde yanma tabii gecede olabiliyor diyoruz. Fotosentez olmuyor sadece. Diyor ki C yanmadır. Evet, karbondioksit diyor atmosfere verilmesi neden olur. Doğru. Üretici ve tüketici organizmaları gerçekleşen B olayı diyor solunum olabilir. Söyledik. Bitkilerin diyor gündüz atmosferden karbondioksit almasını sağlayan A diyor fotosentezdir dedik. A'nın da gerçekleştiği herhangi bir zaman diliminde yani fotosentezden bahsediyor. B olay gerçekleşmez diyor bitkide. Arkadaşlar bitki e, B oksijenin solunum ya. Bakın B arkadaşlar gece gündüz gerçekleşir. Solunum bitkide gece gündüz gerçekleşir. Gece gündüz değil mi? Ama fotosentez arkadaşlar bitkide ne zaman olur? Gündüz olur. Dolayısıyla B gerçekleşmez diyor. Solunum yapamazsa zaten bitki ölür. Cevabımız Denizli oldu. Diyor ki B ve C olaylarında hızının diyor e, yanma ve solunumun hızı diyor. A'dan diyor yani fotosentezden fazla olursa atmosferdeki karbondioksit artar. Evet. E, B ve C artırıyor. A azaltıyor. E, B ve C fazla olursa tabii ki atmosferdeki karbondioksit artmış olur. Cevabımız Denizli oldu.
Bir besin ağını oluşturan canlılar diyor aşağıda verilmiş. Güzel, diyor ki buna göre üretici organizmanın diyor fotosentez sonucu oluşan organik besinin yapısındaki karbon atomunun diyor karbondioksit olarak atmosfere verilme süreci aşağıdakilerin hangisine diğerlerine göre daha kısa zamanda tamamlanır? Şimdi arkadaşlar yani şunu diyor bize, karbondioksit aldı bu, tamam mı? Fotosentezde kullandı. Bakın karbondioksit aldı, fotosentezde kullandı ve glikoz üretti. Şimdi bize diyor ki bu karbon diyor, şuradaki karbondioksitteki karbon glikoza gitti ya. Bunu en kısa sürede tekrar havaya geri vermemiz lazım. Arkadaşlar e, bitki solunum yapabilir. Solunum sonucu ne olur? Karbondioksit oluşuyor ve karbondioksit arkadaşlar tekrar atmosfere verilmiş olur. En kısa yol arkadaşlar bitkinin solunumudur. En uzun deseydi ne yapacaktık? O zaman diyecektik ki glikozu fare yedi. Bu da arkadaşlar havaya vermedi yani bu karbonu. E, ondan sonra yılan işte fareyi yedi, glikozu aldı, tamam mı? Bu da havaya vermedi diyelim ki bu karbonu. En son kartala geldi. Kartal ne yaptı? Glikozdaki karbonu oksijen solunumda işte ne yaptı? Üretti. Karbondioksit havaya vermiş oldu. En uzun deseydi en son tüketiciye bakacaktık. En kısa dediği için e, kim kullandı? Bitki. Onun solunumuyla en kısa sürede havaya verilebilir diyoruz. Cevabımız Adana oldu. Nitrifikasyonların gerçekleştiren organizmalar için diyor hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar neydi bu? Bakın dedik ki doğadaki azotlu organik atıkları, azotlu organik atıklar. Bunları kim arkadaşlar ayrıştırıyor? Saprofitler. Saprofitler. Neye dönüştürüyor diyelim? Amonyağa dönüştürüyor. Daha sonra işte arkadaşlar burada bahsedilen nitrit ve nitrat bakterileri devreye giriyor. Bakın nitrit bakterisi ne yapıyor? Amonyağı arkadaşlar nitrite çeviriyor. Daha sonra nitrat bakterisi devreye giriyor. Nitrat bakterisi. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Ee, buradaki nitriti nitrata çevirmiş oluyor. Bu olay nedir arkadaşlar? Nitrifikasyon. Nitrifikasyon. Bunu yapan bu nitrit ve nitrat bakterinin özelliği ne arkadaşlar? Bunlar kemosentetik bakterilerdir. Kemosentetik bakterilerdir. Ne yapıyor bunlar? İnorganik maddeleri oksitleyerek kimyasal enerji üretiyorlar. Bu enerjiyi kullanarak arkadaşlar kendi besini üretiyorlar. E bu esnada işte buradaki maddeleri de oluşturmuş oluyorlar ve madde döngüsünde görev almış oluyorlar. Kemosentez yapıyorlar, doğru. Arkadaşlar nişasta sentezlemez bunlar. Bakın bakteri diyoruz değil mi? Bakteri, bakteri. Bakteriler ne depolar arkadaşlar? Glikozun fazlası ne olarak depolarlar? Glikojen depolarlar. Nişasta arkadaşlar bunlarda olmaz. E, ribozom dışında organelleri bulunmaz. Doğru değil mi? E, prokaryot çünkü bakteri ya bunlar. Prokaryot oldukları için e, zarlı organelleri zaten yoktur. Yanlış olan ne oldu? Bursa mı oldu?
Aşağıdaki şekilde azot e, döngüsü verilmiş bakın. E, döngü ve X, Y, Z organizma ile ilgili diyor hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bu döngüye bir ufak bakalım. Bakın bu atmosferdeki azot, atmosferik azot. Bu arkadaşlar ne oluyor? E, fiksasyon dediğimiz ne? Bağlamak demek. Azot fiksasyonu böyle toprağa bağlanıyor. Bu arkadaşlar neyle olur? Bakın baklagillerin köklerinde yaşayan azot bağlayan bakterilerle olur. Şimşek ve yağmurlarla olur. Şimşek ve yağmurlar. Bakın şimşek ve yağmurlarla tabii canlı görev almıyor. Buna biz ne diyoruz? Abiyotik azot fiksasyon. Yani canlıların fonksiyonu olmayan ama baklagillerdeki azot bağlayan bakteriler biyotik, yani canlıların görev aldığı azot fiksasyonu, azot bağlanması olmuş oluyor. Burada arkadaşlar X ne olabilir? İşte burada e, bu azot bağlayan bakteri olabilir. Rizobium bakterisi değil mi? Diğer adı bunun. Rizobium bakterisi. Toprağa azot bağlandı arkadaşlar. Daha sonra bu ne oluyor arkadaşlar? E, nitrit ve nitrat bakteriyle beraber e, neye dönüşüyor? Bitkinin kullanabileceği azot formlarına dönüşüyor. Y ne olur o zaman? Nitrit ve nitrat bakterileri. Bu olay ne oluyor? Nitrifikasyon oluyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Bak üreticiler topraktaki bu nitriti falan kullanıyorlar. Derken arkadaşlar yani üreticiler topraktan alıyorlar. Bakın dikkat edin. Daha sonra tüketiciler de arkadaşlar bu üreticilerin almış oluyor. Peki Z nedir arkadaşlar? Topraktaki bağlı azotu havanın serbest azotuna dönüştürüyor. Bu olay denitrifikasyondur. Denitrifikasyon. Dolayısıyla buradaki bakteriler arkadaşlar denitrifikasyon bakterileridir diyebiliriz. Oksijenli solunumla beraber, oksijensiz pardon solunumla beraber e, havanın serbest azotunu artırmış oluyorlar. Diyor ki atmosfer azotunun toprağa geçişinde abiyotik, bakın bahsettik zaten. Abiyotik ne? Şimşek ve yağmurlar. Biyotik ne? Baklagillerdeki azot bağlayan bakteriler. Etkili doğru. Diyor ki X diyor azot bağlayan bakteri olabilir. Rizobium bakterisi baklagillerde yaşayan doğru. Bitkiler ve hayvanlar diyor azot ihtiyacını atmosferik azotu alarak karşılarlar. Arkadaşlar zaten bakın dikkat edin. Havadaki azotu bitki doğrudan kullanabilseydi biz toprakta işte kullanabileceği forma dönüştürmeye çalışmazdık değil mi? Bakın aynı şekilde ineğe de bir ok gelmiyor buradan değil mi? Yani üretici ve tüketici arkadaşlar ne yapıyorlar? Havadaki azotu kullanamadıkları için toprağa bağlanması gerekiyor. Daha sonra topraktan arkadaşlar bunu üreticiler alacak. Devamında zaten zincire girecek ve tüketicilere ulaşacak. Havadan alamazlar. O yüzden bu yanlış oldu. Diyor ki Y e, nitrifikasyon bakterileri olup diyor. Evet. E, bunun diyor faaliyetlerinin artması topraktaki diyor nitrat miktarını artırır. Zaten bunu oluşturuyor. Evet. Diyor ki Z denitrifikasyon bakterisi doğru. E, nitratın azotun diyor gazına dönüşmesini sağlıyor. Evet, zaten söyledik. Cevabımız Ceyhan olacak.